Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi merkezi bir konumda dört artı bir güzel bir villa tanıtmaya geldim. Merkezi konumdayız arkadaşlar. Hemen buradan iki yüz metre sonra sağlık ocağı, semt pazarı ve diğer kamu kurumları, süpermarketlere ulaşabiliyoruz. Önümüzde park, şöyle güzel bir sessiz sakin caddemiz var. Arka cephe bir villayı tanıtacağım. Fiyatı dört milyon, dört artı bir, elli metrekare oturum alanına sahip. Hemen şöyle parkı gösterdikten sonra yavaş yavaş içeriye doğru gideceğiz. Gel böyle yavaş yavaş içeriye geçelim artık. Bu muhitte, bu genişlikte villa bulmak zor arkadaşlar. Fiyatı dört milyon, elli metrekare temel oturumu var. Her odası geniş, çift kişilik bir yatak odası olarak kullanılabilir. Zaten birazdan içeride daha iyi bir şekilde görebileceksiniz. Arka cephe villa, e, girişimiz tamamen müstakil. Bu şekilde zaten görüyorsunuz. Yan tarafın, e, yani ön cephenin girişi ayrı bir bahçe, e, kapısından. Buranın girişi ayrı bir bahçe kapısından oluyor. Bahçe alanımız da geniş. Ön villaya göre bahçe alanımız bir tık daha büyük arkadaşlar. Buranın arsa metrekaresi toplam kaçtı? yüz otuz beş metrekare kullanım alanı var. Sadece bu villanın, e, arsa kullanım payı. Toplamda dört villa burası. Bitişik nizam dört villa. Ama sadece buraya düşen yüz otuz beş metrekare kullanım alanı diyebilirim. Toplam beş yüz otuz sekiz metrekare arsa üzerine kurulu dört villamız var. Bu şekilde bir bahçemiz var. Bahçe alanında peyzaj alanımız biraz kısıtlı. Tamamen e, seramiklerle döşenmiş ama siz daha sonra isterseniz peyzaj alanı istiyorum derseniz seramikleri kaldırabilirsiniz. Tabii ki altı toprak. Onun da bilgisini vermiş olayım. E, sadece ufak bir şap var. Şöyle yan taraftaki villalarla bahçe aralarına şöyle güzel çimçitler yapılmış. Daha fazla muhafaza hale gelmiş. Ağaçlar da ekilmiş. Şöyle zeytin ağaçları, limon ağaçları var. Salon alanımız bu tarafta kalıyor. Salondan buraya çıkan bir tane, e, sürgülü kapımız var. Dış cephede birinci kata kadar şöyle seramik döşememiz var. Üst tarafta da ne vardı? Taş montalama vardı değil mi? Aynen. Patlatma taş montalaması var. Bu da hem ısı yalıtım konusunda hem de, e, uzun ömürlü olma açısından güzel bir montalama malzemesidir. E, bunu kullanmalarını tercih ediyoruz biz de genelde. Gelelim buraya. Arkadaşlar villanın içinde, yani salon alanına girişte bir antre alanımız yok. Ona bir çözüm olarak burada bir tane antre alanı oluşturmuş. Bu şekilde P V C kaplamayla güzel bir antre alanı yapılmış. Sen de gel böyle. Burayı isterseniz şöyle buraya masa atıp bir kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Buraya vestiyerinizi de koyabilirsiniz. Ayrıca burada misafiriniz geldiğinde bir rüzgarlık alanda oluşturabilirsiniz. Burada da bir tane ardiye alanımız var. Su sayaçları da orada. Orayı da bu şekilde gizlemişler. Bence içeride antre alanı olmadığı için buraya bunu yapmaları gayet güzel olmuş. Onun da bilgisini söylemiş olalım.
Bir de cam balkonla çevresi daha güzel olur.
E, e, tabii onu tekrardan bir ekstra, e, çalışmayla burayı cam balkon da yapabilirsiniz.
Siyah camlar var ya.
Sürgülü, tamamen açılır kapanır yapabilirsiniz. Rengini değiştirebilirsiniz. Daha güzel duracaktır. Ama bu önceden yapıldığı için P V C tercih edilmiş. Bu villada daha önceden bir iki sene falan oturdular. E, şu anda tekrar satışa. Yani dört yaşında ama iki sene içinde oturulmuş. Pardon. Gel böyle.
Salon alanına girince bayağı büyük bir salonumuz var arkadaşlar. Metrekare olarak e, bu civarda dört yüz villalarda özellikle, hatta ikiz villalarda bile bu metrekareyi bulamıyoruz. Ama burada çok iyi bir şekilde bu metrekareye ulaştık arkadaşlar. Güzel bir metrekaremiz var. E, bu konuda bu villanın en beğendiğim noktalarından bir tanesi. Gerek salon olsun, gerek üst kattaki odalar olsun, teras olsun. Genişliği çok güzel arkadaşlar. Çok büyük bir e, metrekarelere sahibiz. Ölçümüz burada beş seksen sekize sekiz on. Gayet büyük bir salon alanımız var. Yerler seramik. Televizyon tesisatımız bu tarafta. Yine televizyon tesisatının arkasına da e, patlatma taş montalamayla güzel bir çalışma yapılmış. Bunun etrafında led de var. Aynen. Led döşemeleri de yapılmış. Şu anda elektrik aboneliği olmadığı için açamıyorum. Aydınlatmaları gösteremiyorum o yüzden. Ee, onun için kusura bakmayın. Güzel de bir avizemiz var. Mutfak alanımız bu tarafta L şeklinde dönen büyük güzel bir e, mutfağımız var. Ön tarafında da yerimiz müsait olduğu için buraya da güzel bir yemek masası atabilirsiniz. Salondan yememiş olacaktır. Salon alanı zaten gayet geniş. Burada bir tane havalandırma penceremiz var. Ayrıca ilk katta hem e, bahçeye açılan sürgülü kapıda hem de buradaki havalandırma penceresinde demir korkuluklarımız mevcut. Bazı müşterilerimiz e, giriş katta e, güvenlik sıkıntısı çekmemek için, endişesi almamak için bunları tercih ediyor. Burada hazır bir şekilde korkuluklarımız var. Siyah granitimiz var. Beyaz mutfak dolaplarımız var. Yine buzdolabı alanı ve fırın alanı bu tarafta. Bir tane de misafir lavabomuz var. Misafir lavabo merdiven altı olarak değerlendirilmiş. Orası biraz dar alan. Orayı gösterirsen. Daha sonra üst kata doğru çıkalım. Üst kattaki banyo lavabolarımız gayet geniş arkadaşlar. Ee, sadece bu kattaki banyo şey lavabomuz biraz e, dar. Ama üst kattakilerinde böyle bir sorunumuz yok. Duvarlarda İtalyan boya çalışması yapılmış. Antre alanlarında sadece ama. Yani şu e, koridor boşluklarında ve merdiven boşluklarında İtalyan boyası çalışması yapılmış. Daha devam etmeden hemen burada bir tane çamaşır makinesi ve termosifon için e, tesisat bırakılmış. Yerimiz de burada hazır. Burada balkonumuz da var, aynı şekilde kurutabilirsiniz. Ayrıca buraya bir kabin de yaptırabilirsiniz. Gelelim odalara. Az önce de söylediğim gibi odalarımız gayet büyük arkadaşlar. Bu katta üç tane yatak odamız var. Bir tane de ortak kullanım banyo lavabo. Burayı göster hemen. Ortak kullanım banyo lavaboyu gösterelim. Gayet ideal bir büyüklükte. Dediğim gibi aşağıdaki gibi dar değil arkadaşlar. Bugün de hava dediğimde çok güzel, iki üç gündür yağmur yağıyordu. Artık havalar açmaya başladı. Gelelim ilk yatak odasına. üç elliye dört kırk arkadaşlar ölçüsü. Yerler laminat, yatak başlığı bu tarafta. Tavandan yere kadar inen bir e, alçıpan çalışmamız var. Televizyon tesisatımız çekilmiş. Ayrıca e, klimalar için her yere, her odaya ayrıca e, klima tesisatı için boşluk bırakılmış. Sizin sadece klimaları getirip montaj işiniz kalıyor burada arkadaşlar. Gelelim bir diğer yatak odasına. Dediğim gibi her yatak odası geniş. Üst katta bir tane daha yatak odamız var. Burası iki doksana, buradan alamadık. iki doksana üç altmış ölçülerimiz. Yerler yine laminat. Bir tane penceremiz var. Şöyle aydınlatmamız tek tip. Panel kapılarımız mevcut. Gelelim böyle. Fiyatı dört milyon. Çevre emsal villalara göre, bu genişlikte olmasına göre fiyatı gayet ideal. Bence fiyatlar yükselmeden, eğer villa alış, alma niyetiniz varsa arkadaşlar, fiyatlar yükselmeden, daha fazla yükselmeden bir an önce almalısınız. üçe beş, buranın da ölçüleri bir Fransız balkonumuz var. Bir tane de sadece bu odaya özel balkonumuz var. Balkon da gayet geniş bir büyüklükte. Ee, Didim'de böyle büyük balkon bulmak biraz zor. O yüzden burada bu güzel metrekareleri görebiliyoruz. Yani değerlendirebileceğimiz villalardan bir tanesi burası. Gerek merkezi konumu olsun, gerek genişliği olsun, gerek yaşı olsun, masrafsız olması olsun. Bu konuda bence tercih edeceğiniz villalardan bir tanesi. Hele bir de merkeze yakın bir villa istiyorsanız, işte günlük işlerimi yürüyerek yapayım, araca binmeyeyim diyorsanız bu villayı tercih etmelisiniz. Buradan dediğim gibi tüm süpermarketlere, kamu kurumlarına, semt pazarına yürüme mesafesinde. Son katta yine bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. Bir tane yatak odası, bir tane de teras alanımız var. Gelelim yatak odasına. Yine ölçüleri diğer yatak odaları gibi gayet ideal bir büyüklükte televizyon tesisatımız var. beşe dört otuz beş buranın da ölçüleri. Yerler yine laminat, basık değil arkadaşlar, çatı katı olduğu için en dip noktası burası. Burası bile gayet ideal. Bir tane sürgülü kapıyla buradan, bu odadan terasa çıkış var. Bir de antre alanından var. Biz antre alanından gösterelim. Antredeki çıkıştan gösterelim. Gelelim teras alanına. Arkadaşlar teras alanımız da gayet geniş. Pergülemiz hazır. Bir tane de mutfak alanımız var. Orayı gösterdin galiba. Gel böyle bir daha gösterelim. Terasta da bir mutfağımız var. Terasta vakit geçireceğiniz zaman en alt kata kadar inmenize gerek yok. Genelde çoğu villada e, tesisat bırakılıyor ama mutfak yapılmıyor. Burada mutfağımız da hazır bir şekilde bizleri bekliyor. Ayrıca yine pergülemiz de var. Pergüle masrafınız da yok. Bunların da maliyetleri bayağı bir arttı arkadaşlar. Artık eskisi gibi e, ucuz fiyatlara tadilattır, işte ek e, şeyler yapamıyoruz. Bayağı bir masraf tutuyor bunlar. O yüzden Masrafsız bir ev almanız sizin için daha avantajlı olacaktır. Daha sonradan kır dök masraf etmemek için. Bir tane daha burada yine ardiye alanımız var. Küçük bir ardiye alanını buraya fazlalık eşyalarınızı koyabilirsiniz. Burayı da gösterelim. Daha sonra yavaş yavaş bitirelim artık. Arkadaşlar Efeler Mahallesi'nde dört milyona dört artı bir geniş kullanım alanına sahip güzel bir villa tanıttım. Ee, bahçe dubleksi de diyebilirsiniz buraya arkadaşlar ama genelde villa diye geçiyor. O yüzden villa diyoruz. üç katlı triplex, merkezi bir konum. Dediğim gibi az önce zaten yakınlıklarını bahsettim sizlere. Masrafsız burayı aldığınız zaman gelip bir temizliğinizi, eşyalarınızı yerleştikten sonra oturmaya başlayabilirsiniz. Başka bir masrafınız olmayacak bu villada. Fiyatı dört milyon. Eğer gelip burayı yerinde görmek isterseniz veya bize daha detaylı bilgi için arayabilirsiniz. Görüşmek üzere.